Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CS:GO oynuyoruz. Gölge CS oynuyoruz. Şu an kamera elimde diye çok da göremiyorum CS'yi. Bir yere sabitlemem lazım. Şöyle görebiliyorsunuz. CS'yi oynayacağım. Şu an arkadaşlar elimde kamera olduğu için hiçbir şey. Nerede? AUK alalım ya da AVM alalım. Şu an kamera elimde diye hiç oynayamayacağım. Işıklı mışıklı bu arada. CS:GO oynuyorum. Bir yere sabitlemem lazım kamerayı ya. Ya benim güzel tipimi görün. O anti teröristler kazandı. Heh, geldik. Arkadaşlar biri yani beni göstermesi lazım. Bu arada monitör çok büyük. Bazen gösteririm size. CS:GO oynarken bazen gösteriyorum size. Biri var. Ya öldüm. Şerro ya. Ah, yeniden doğdum. Botun yerine geçtim şu an. Aa, AVM. Heh, değiştir. E. E.
Arkadaşlar birazdan yemek yiyip gideceğim.
Arkadaşlar.